Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Körfezli Roman vatandaşları iftarda ağırladı. Yaptığı konuşmada birlik ve beraberlik mesajı veren Başkan Söğüt, hepimiz aynı kilimin desenleriyiz dedi.
Körfez Kaymakamlığı ve Körfez Belediyesi tarafından 8 Nisan Dünya Romanlar Günü dolayısıyla iftar programı düzenlendi. Necmettin Erbakan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen programa Körfez Kaymakamı Gürsoy Osman Bilgin, Garnizon Komutanı Gökhan Güllüoğlu, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, İlçe Jandarma Komutanı Hüseyin Eraslan, İlçe Emniyet Müdürü Ahmet Zihni Manap ve İlçe Müftüsü Muhammed Aydın Roman Dernekleri Federasyonu Başkanı Ahmet Çokyaşar, AK Parti Körfez İlçe Başkanı Ramazan Tuna, Körfez Belediye Başkan Yardımcısı Osman Yurt, Kent Konseyi Başkanı Nazmi Akın, Körfez Romanlar Derneği Başkanı Bayram Denizci, STK temsilcileri, muhtarlar ve çok sayıda Roman vatandaşı katıldı. Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt konuşmasında bu seneki ilk toplu iftarın Roman vatandaşlarla yapıldığını vurgu yaparak toplumun her kesimine, her ferdine aynı anlayışla hizmet ediyoruz ifadelerini kullandı.
Bugün toplu olarak ilk defa bu Ramazan'da toplu olarak ilk iftarımızı Roman kardeşlerimizle yapıyoruz. Bunun da sebebi işte biraz önce başkanlarımız anlattılar. Cumhurbaşkanımız geçen yıl imzalamış olduğu genelgeyle ve resmi gazetede yayınlanan kararla 8 Nisan'ı Türkiye'de de Dünya Romanlar Günü olarak ilan etmiştir. Bugün istedik ki Roman kardeşlerimizle bir arada olalım. Onların bu anlamlı gününde onlarla birlikte aynı sofrada birlikte iftar yapalım. Oruçlarımızı birlikte açalım istedik. Rabbim tutmuş olduğumuz